Hürmüz Boğazı kapanırsa ne olur? Hürmüz Boğazı, dünyanın petrol damarlarından biri. Eğer bu dar koridor bir gün kapanacak olursa, sadece Orta Doğu değil, Türkiye dahil tüm dünya şok yaşar. Neden bu kadar kritik? Hürmüz Boğazı, her gün milyonlarca varil petrolün geçtiği stratejik bir nokta. Burası Asya'dan Avrupa'ya kadar enerjinin aktığı bir köprü. Eğer bu koridor tıkanırsa petrol akışı durur, enerji fiyatları bir anda uçar, küresel piyasalar alt üst olur. Peki Türkiye'ye etkisi ne olur? Türkiye, enerji ithalatının büyük bir kısmını Orta Doğu'dan yapıyor. Hürmüz Boğazı'ndaki bir kriz, Türkiye'ye petrol arzını aksatabilir, pompa fiyatlarını yükseltir, nakliye maliyetleri artar, üretim ve ulaşım pahalı hale gelir. Bu durum enflasyonu körükleyebilir, halkın alım gücünü düşürebilir, üretimden ihracata kadar birçok sektörü etkileyebilir. Enerji demek ekonomi demek. Eğer Hürmüz Boğazı bir şekilde kapanacak olursa, Türkiye sadece enerjiye değil, üretim ve ticarete de darbe alabilir. Artan maliyetler, yükselen kur, dalgalı piyasa, yani Hürmüz Boğazı'ndaki bir kriz, hiç gitmediğiniz bir yere rağmen sizin cebinizi bile etkileyebilir. Sonuç, artık enerjide alternatif çözümler geliştirmek, stratejik rezervleri korumak ve yenilenebilir enerjiye yönelmek hiç olmadığı kadar kritik. Çünkü bu dar koridorun kapanması sadece bir coğrafyanın sorunu olmakla kalmaz, Türkiye'nin geleceğini de doğrudan etkileyebilir. Hürmüz Boğazı kapanırsa Türkiye ne yapacak?